Fragtist'ten hepinize merhabalar. Bu sefer The Game'deyiz. PlayStation VR'ın bu güzel aletin denemesini yapmaya geldik. Hatta denedik.
Denedik.
Daha doğrusu yanımda Fragtist'ten <laughs> Burak Akmenek var.
<laughs> Merhaba.
Kendisi deneyimledi.
Ben deneyimledim.
Sayın Burak Bey, ne düşünüyorsunuz?
Şimdi efendim bir saat boyunca
Evet, bir saat boyunca bu arada kullandın ve hatta bir saati geçtin patron.
ben bir saat olduğunu farkına varmadım bu arada. Evet.
Bir saati geçtin ve hiç yani hiç
Hiç fark etmedim. Alet hafif. Ben şunu söyleyeyim bu arada. Ben Oculus denedim. HTC'nin VR'ını denedim. Şimdi Sony'ninkini denedim ama Sony'ninkini ilk defa denedim.
Hı hı.
Öncekini daha önce saydıklarıma tecrübem olmuştu. Şu kısmı plastik ve bu kısım plastik olduğu için perdeliyor dışarıdaki ışığı ama batmıyor ve bir rahatlıksızlık vermiyor, bir ağırlık yapmıyor.
Rahatsız etmiyor.
O güzeldi.
Hı hı.
O şaşırttı beni. Genel tasarım zaten çok güzel görünüyor. Alet hani ışıl ışıl burada görüldüğü üzere çok güzel bir görüntüsü var ama tabii ki içine girdiğin anda dışarısı umurunda olmuyor.
Evet.
Ayrıca bir kulaklık takıyorsun. Onu da söyleyelim. Sağ sol sesleri veriyor. Ona dikkatli ayarlamak lazım. Çünkü gerçekten sanal dünyanın içerisinde ben ters takmışım ilk başta. Ben takmadım.
Hı hı.
Benim başıma koydular kulaklığı. Ben yapmadım onu. Ya ses geliyor, dönüyorum. Burada kimse yok. Adam buradan çıkıyor falan. Sonradan fark ettim.
Ha, surround tersi olunca tabii.
Evet, çevirdim onu, düzelttim. Bir saatten fazla kullandım dediğim gibi bir terleme yapmadı. Bir ağrı yapmadı. Baş ağrısı dahil buna. Ve gözlük de kullandım. Onu da söylemek istiyorum.
Evet.
Şu kısım oynuyor. Bu kısmı da yüzünüze yapıştırarak ayarlayabiliyorsunuz. Yani o sabit değil yani. Buradan başınızdan bantladıktan sonra bu kısmını yaklaştırabiliyorsunuz. O yüzden o da rahat oldu. Ayarlaması rahat oldu. Sorun neydi ben unuttum. Anlatıyorum. <laughs>
Güzel aslında, güzel soracağım birçok yani rahatlığını falan filan soracaktım zaten de.
Ya genel olarak ha.
Ya dışarıdan zaten benim Berk'le beraber seni izlediğimiz kadarıyla gayet rahattın. Herhangi bir nasıl diyeyim ya sürekli bir düzeltme ihtiyacı duymadın.
Hiç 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 hiç. Çok eğlendim.
Hiçbir şey yapmadın. Gayet rahattın orada.
Çok eğlendim.
Hangi oyunlar vardı?
Rush Blood diye bir oyun vardı. Drive Club vardı. Adını unuttum, bir oyun daha vardı.
Bir tane
Bir İngiliz mafyasının oynadığım bir oyun vardı. London Heist. London Heist vardı.
London Heist vardı.
Onu çok fazla konuşma vardı.
Bir de böyle dalış muhabbeti vardı.
O zaten
Köpek balığı falan filan. O sadece izlemelikti ama.
evet, o zaten aslında hepsini beğendim.
En beğendiğin hangisiydi?
Onu söyleyeyim.
Ha, bir tane favorin vardır şimdi içinde.
Rush Blood güzeldi çünkü adam vurdum. <laughs> Yani London Heist'a göre çok daha iyiydi Rush Blood'un
Hmm,
isabet ettirme şeyi daha iyi ayarlanmıştı.
anladım.
London Heist'te biraz daha çalışmaları lazım oyuna. Onu fark ettim. Mesela oturuyorsun kamyonette, şöyle yaptım, kamyonetin arkasına çıktım falan. Hani, ama normal.
Ha evet, o var. O normal. Onun önüne geçemeyecekler büyük ihtimalle. O birçok oyunda var. Mesela şeyde de Drive Club'da da Yabancı bir kanal hatırlamıyorum. Şey yapmışlar. Direksiyonda otururken kalkıp yan koltuğa geçiyorlardı.
Ha.
Sonra kontrolleri değiştiriyorlardı falan.
Ha ha ha, evet.
Böyle birbirlerinin yerini değiştirip oynamaya devam ediyorlar falan. Yani ona yapacak bir şey yok. Hareket ettiğin zaman sonuçta çıkıyorsun oradan. Ona çok yapacak bir şey yok.
Ha şu var, oturuyorsun. Oturduğun için de HTC'de olduğu gibi kablo takılma olasılığın yok. Kablo şöyle çek, arkaya at rahat rahat.
Hı hı.
Mutlusun yani.
Gönül isterdi ki Batman deneyelim. Gönül isterdi ki bir Resident Evil görelim ama onlar yoktu.
Gönül isterdi ki hatta böyle kılıçlı dövüşlü falan bir şeyler olsa onları denesek. Hatta gönül ister ki PlayStation'da kalkalım.
Şimdi
Destiny oynayalım bununla. Hatta MMORPG oynayalım. Skyrim oynayalım falan. Neyse hani işte onları yapmak lazım.
bakalım ileride. İleride belki.
Ama şunu söyleyeyim, toparlayayım. İçerik bakımından çok zengin geleceği belli.
Evet, oyun zaten dolu.
Fiyat bakımından rakiplerine nazaran çok daha uygun olacağını zaten biliyoruz. Zaten PlayStation'ınız varsa Pro'yu da alınca çok daha iyi bir görüntü kalitesi oynayabileceksiniz.
Aynen öyle.
Tek eleştirim var. Ben 1080'de oynadım.
Hı hı.
1080p'de oynadım. Yani Full HD çözünürlükte oynadım.
4K.
4K olmalı. Yani şöyle oyun içerisinde olduğunu anlıyorsun. Anlamak istemiyorsan 4K'da oynayacaksın ki istemezsen kopar gidersin ya.
Hı. Evet.
Kopar gidersin. Çok keyifli olur yani.
O zaman The Game'den PlayStation VR lansmanı mı diyeyim, tanıtımı diyeyim artık.
Çok övdüğümü fark ettim ama beğendim yani.
<laughs> Ama güzeldi, ama güzeldi.
Güzeldi.
Şimdilik bu kadar. Eğer PlayStation VR ile ilgili başka sorularınız varsa hemen şuradaki videodan röportajı izleyebilirsiniz. Daha önce gerçekleştirdiğimiz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.